Günaydın arkadaşlar.
Elinde kıvırcık mı görüyoruz baba? Biraz kaldırırsan.
Evet.
Biraz havaya kaldır ki senin aşağıdaki milli takım şortunu çekmemiş olayım ben de. Arkadaşlar kıvırcıklarımız var. Ne yapıyoruz bu kıvırcıkları baba?
Çin bıldırcınlarına veriyorum arkadaşlar. Siz sakın vermeyin.
Evet. Bunu ne için veriyorsun? Takviye amaçlı mı?
Yok oğlum, çok yoruldular. Yumurta kesmelerini istiyorum.
Hayvanları rahatlatmak istiyorsun.
Aha, çok yoruldular. Yumurta yemi verdiğimiz için.
Evet.
Şimdi bunu vereceğim. Az vereceğim. Yani öyle uzun süreli kestirmeyeceğim. Biraz dinlensinler. Bunu da çok seviyorlar.
Maşallah baba. Direkt başladılar ha.
Hı hı.
O elindeki neydi onu da gösterirsen.
O dünkü verdiğim biraz dibinde kalmıştı. Bunu verdim. Bunu daha çok seviyorlar.
Ha. Ya bu hayvanlar şeyi seviyor, kıvırcığı seviyor değil mi?
Güzel. Evet. Çok beni bekliyorlar. Beni görünce yeşillik getirdin mi diyorlar. Ben anlıyorum.
Alıştılar ha.
Evet.
Dur baba şöyle bir hayvanları da yakından çekeyim. Fazla çiftleşmeden dolayı hayvanlar.
Oğlum strese giriyor hayvanlar aşırı yumurtlamadan.
Evet.
Çok küçük hayvanlar yine de maşallahları var yani.
Aslında biz buraya yavrular için çıkmıştık ama Çinleri de bir görelim dedik.
Hı hı.
Ne yapıyorlar, ne ediyorlar.
Ya bunlara iki dal kıvırcık getirmedim mi rahatsız oluyorum. Deli diyorlar beni. Hep birlikte o yanı bu yanı o yanı.
İstersen geçelim bir de yavruların rutin durumlarına bakalım.
Aha.
Evet, şimdi de yavruların yanına geldik. Maşallah. Bunlar daha bir günlük arkadaş. 24 saatini daha doldurmadılar değil mi baba?
Aha. Dünkü çıkan yavrularımız arkadaşlar en sıkıntılı en riskli günleriydi. Şükür sıkıntı yok. Fire vermedik. Demek yap doğru karar verdik yani.
Mesela daha çok renkli görüyorum baba bunu. Mesela 100 tane kuş var ama her türden kuş var gibi.
Ne bileyim oğlum, kendi çapımızda, kendi imkanlarımızla iyisini yapmaya çalışıyoruz. Görsel.
Mesela bu Kıbrıs bıldırcını ama Ukrayna'nın çiftleştirmesiyle.
Kıbrıs'la Ukrayna çaprazlamış değil mi?
Mesela göz şeritleri bir daha kaldırsana baba.
Hı hı.
Göz şeritleri arkadaşlar beyaz atmış.
Daha bu açar rengini.
Döşü beyaz atmış. Daha ne tür renklere bölünür.
Hı, büyüdükçe o renkler.
Bu da aynı şekilde.
Evet. Bu da namı diğer Çin bıldırcınımızın yavrusu.
Aha.
Kümesin minnacı.
Ve elini keki.
Hı hı.
Kaç derece baba ortalama sıcaklık? Şunu kapatayım hayvanlar üşümüz.
35.
35 derece var.
Bak oğlum, ana kucağı civciv büyütme makineden çıkan civcivin makinenin ısısına yakın olması lazım.
Evet.
Çünkü o derecede çıktı.
Doğru.
Ama ne oluyor? Günden güne bu derece düşürülmeli. Çünkü hayvan gelişiyor, büyüyor.
Evet. Makinede kalan yumurtamız var mı baba?
Var, hiç çıkmadı. Hiç ses seda yok.
Hiç.
Bakmaya da gerek yok.
Şu an bir tane sanki çıkmıştı ya. Ben mi? Yo, o ıslak gördüm dedim sen almışsın herhalde.
Yok, ıslanmıştı. Ben geri makineye koydum, kendine gelsin.
Ha ben gördüğüm için dedim yeni mi çıktı acaba?
Hı hı.
Yok, turlar da gayet güzel.
Kaç gün bekleyeceğim hayvanları çıkması için? Çıkmazsa ne zaman çöp atacaksın?
Yok, bugün fişi çekeceğim.
Ha, 2 gün bekliyorsun. Ondan sonra.
Bugün makineyi boşaltacağım, temizliğini yapıp yeni yumurta. Şimdi oğlum çıkana çıkmaya takılınca var ya bir arpa boyu gidemezsin.
Anladım.
Hemen yenisini koyacaksın.
Sirkülasyonu devam ettirmen lazım.
Yani profesyonel ol diyor ya, yani onu beklemek çıktı çıkmadı şu kadar, ona takılırsan hiçbir şey olmaz.
-3'tesin o zaman.
Ya tabii takılı kalırsın.
O döl kontrolü de aynı şekilde.
Yok ya arkadaşlar, nasip kısmet. Ben kendi kendime şike mi yaptım?
Evet.
Ne kadar konuşsam boş. Ne yapacağım?
Mesela ilk çıkımda 100'e 150 taneden 140 tane çıktı, örnek veriyorum.
147.
Ha, ya 150'de 150 vurmuşsun. Bunda 150 150'de 100 vurdun, anladın mı?
Hı hı.
Belli olmaz ki.
Ya bir şey yok yani, bu bir hata, bir yanlış, bir suç, kabahat değil oğlum. Nasip, nasip, kısmet.
Aynen öyle. Kısmet bu işler.
Değil mi? Kısmetimizde bu varmış yani. Takdir ilahi, yapacak bir şey yok ki.
Evet.
Oluyor.
Okey. Eklemek istediğin bir şey var mı baba?
Yok. İyi günler. Kolay gelsin.